Merhabalar, merhabalar. Hüper süper müper. Yine sizinle karşılaştığımız için sevindim. Bugünlük size çok güzel alın işte size glitch araba. Size vallahi özür dilerim. Çünkü bu araç bu hale getirdim. Dur, yeni gelen şey vardı. Dur bakayım. Aha bak. Bu var. Yeni arabalardan diyor. Bak yeniye tıklıyor. Bak. Bak bu bende yok. Bu yok, bu yok, bu yok. Bak ah, tamam. Ben günlük ödüllere gireceğim. Aa bak. on bin aldım. Hmm. Hadi bay. Ciao. Bugünlük vallahi özür dilerim. Şimdi arabaları en sonuna bak şu Lada'dan başlayalım. Bu Lada'ya baksana, ben Azar için yaptım. Bu biraz sayılır.
Ne oldu lan Leonardo Pinçi?
Bu böyle. Bu da böyle. Payload. Bu da Mustang.
Arkadaşım.
Bu da eski araba.
Biriyle oyna.
Tamam.
Kızım benim kızım.
Bu Volkswagen.
Ne tatlı mı o kız? Ne oldu?
Bu dört yıldır yaptığım çizim. Ya bu değil. Güzel değil. Bu da nadir. <laughs> Bunu renault ettim. Bu güzel.
Çocuk doktor olmuş.
Size bunu göstereceğim. Dur. Dur. Tık oyuncu diyeyim. Tıkla tamam diyeyim. Tamam, başlayacağım. Vallahi deneyeceğim aracı. İlk defa deniyorum. dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz H P. Bakayım, gaza basayım. Dur basacağım. Oo! Çok hızlı. Oha! Çok hızlı lan. Çok hızlı. Çok hızlı. Oha! Çok hızlı lan. Çok hızlı. Oha! Oha! Çok hızlı lan. Oha! Oha! Çok hızlı lan. Araba his hileli. Lan drift atamıyor. Oha! Arabayı çok beğendim. Oha. Oha, aracı çıktı. Şeydi. Artık çıkabiliriz. Ama çok iyiydi araba. Çok iyiydi, çok.
Bak Adil Fatih. Oy! Abi Drift at drift. Şu Mercedes. Ay. Ay. Lan Mercedes. Ay Honda. Yok bu Honda değil. Ya ya. Ha bak bu geçen sene yaptığım Sprinter. Bak buna bir bak. Honda'm. Ay pardon. Bunu hiç beğenmiyorum. Size turbolu Supra. En değerli siz araç. Buraya girin. İşte en yeni araba tada. Bu Ford. Bu Honda. Bu da bu. E bu. Bak bunu çok beğendim. Ya bunu sevmedim. Ya bu ne oğlum, bu ne? Şaduru şabun. Ha, sabun dedim. Pardon pardon. Ben işte şüpheyi o da çok. Oha taksi etmişim. Bir dördüncü bölümde taksicilik yapacağıma söz veriyorum. Tamam. Bunu. Sonra ne yapak? Yavrak diyen bir araba vardı. Yavrak! Yavrak! Hayır. En hatırlıyorsanız ben iki bin on üç, iki bin on yedide doğdum. iki bin yirmide, iki bin, iki bin dört baksana. Buna bak bak bak. Bunu ilk çıktığında almıştım. Bak bak bu var. Bu bunu eskiden mod modunu yapmıştım hat hatırlıyorsam çekemedim. Bak bu kırmızı. Ay lan lan. Ya bu da retro bölüm bugün aldım. Yavrak. Bu Hilux da birazcık saçma. Bunu aldım, bunu aldım. Hatırlıyorsanız bu yoktu. Baksana kaç H P. Söyleyeyim mi? Bak. İlk defa hileli yaptım bu aracı. İlk defa. Bak bunu ilk defa hileli yaptım. Artık şu Corvette'e baksan. Öyle. Size süper yeni aldım Koenigsegg Jesko. Pagani'yi de almıştım. Bak bak Senna var. Şu Bugatti'yi göstereyim. Baksana altın sarısı değil. Alın size renkli renkli tekerlek.
Hatırlıyor musunuz? Bunu ben yeni aldım. Aa bak bak bak. F kırk almıştım. Ama bunu Makrel'i hatırlıyorum. Aha bak en hatırladık aracım.
Aynı deniz anası gibi.
Aha bak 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 ortama M sekiz çıktı. Oha. Bu dur. Aha buna bakalım. Lan buna. Nah diyelim. Lan.
Dalga bunu yutma, tükür.
Oha. Lan bunu nah. Nas. He bunu <laughs> birisinden bedavaya aldım. Adı da Hakan'dı. Güzel. Çok güzelmiş ara. Bak. Bu Bentley'i hatırladım vallahi. Bak yakınlaştırayım. Aynı burnum. <laughs> Bak buna bakayım. Sadece başka Rolls Royce'im yok. Çünkü e, Boeing. <laughs> Bunu, bütün şeyleri buna harcadım. Buna baksan kırk sekiz liraya aldım. En özel Nissan'ın bu. Bu dört hileli, sakın G yazmayın. Çünkü ben hemen hızlanıyor. Size Audi bak. Hatırlıyor musunuz? Buna logo yapmak istedim. Yaptım. Bak bu Audi'yi dört hafta önce aldım satın. Buna yüz bir aracından sonra bunu çevirdim. Baksana. Ah, çok kötü. Üzücü. Bu X altı da. Çekicime bir baksın. Ah, Utku yardım. Dur. Karavanım yok. Bu normalde böyle. Ay pardon. Şunu göstereyim. Bu da normal. Ay aha bak bak. Ah. Aha bak bak. Geçen sene hatırlıyorum. Yapmıştım. He bunu üç yıldır yapıklıktı. Buna bir bak. Eh. Buna bir bak. Lamborghini göstermeyeceğim çünkü o çizimli. Aha bak. Aa. Ay.
Bana bak bakalım bak.
Ay pardon. Aha bak bak Merso. Bu da Merso. Aha bak benim Doblomu hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar. Artık kimi göstereyim son. Ne atmışı?